Merhaba gençler, Dershane Burada'ya hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle Mayıs ayının İngilizce örnek sorularını çözeceğiz beraber. Hep inceleyeceğiz. Bakalım neler sormuşlar Mayıs ayı için. Read the brochure and answer the question. Broşürü okuyun ve sorulara cevap verin demiş. Tamam. Suggestions for a healthy life during COVID nineteen. Covid on dokuz boyunca sağlıklı yaşam önerileri demiş bize. Bakalım. Uh, eat fresh and homemade foods and drink enough water every day. Taze yiyin, ev yapımı yiyecekler yiyin ve, e, her gün yeterli miktarda su için demiş. Prefer white meat to red meat. Beyaz eti kırmızı ete tercih edin demiş. Do not use too much salt and sugar. Çok fazla tuz ve şeker kullanmayın demiş. Stop eating out. Dışarıdan yemek yemeyin demiş. Tamam. Ee, World Health Organization, W H O, e, demiş bunları. Peki soruya bakalım ne diyor? Who does not follow one of the suggestions offered by World Health Organization? E, kim aşağıdakilerden hangisi demiş, e, Dünya Sağlık Örgütü'nün önerilerine uymamış? Bakalım. E, I usually make a salad at home and bring it to work for my lunch. Ben genellikle evde salata yaparım ve işe getiririm öğle yemeği için demiş. E, tamam, bu istediğimiz mi? Evet, bu, e, şu sağlıklı, e, yemekle, ev yemeği yemekle, e, ilişkili, bu uymuş kurallara. I like every kind of dessert, but I eat less sweet and salty foods these days. Ben her türlü tatlıyı çok severim demiş. Fakat ben, e, artık daha az tatlı ve daha az tuzlu yemekler tüketiyorum bugünlerde demiş. Bugünlerde dediği işte Covid on dokuzun, e, yükseldiği bugünlerde demeye çalışıyor. E, yani, e, kurallara uymuş mu, önerilere uymuş mu? E, uymuş. O yüzden B'yi de eledik. <clears throat> I try to eat grilled fish two times a week. E, mangalda yapılmış balık, ocak, şey böyle ateşte pişmiş balık, e, haftada iki kere yerim diyor. It is healthier than red meat. Kırmızı etten daha sağlıklı, healthier, daha sağlıklı demiş. E, uymuş mu? Evet uymuş çünkü şu, şu öncülde diyordu ki bize, e, beyaz eti kırmızı ete tercih edin, e, balık beyaz et olarak geçiyor. C'de uymuş kurallara. I always prefer to restaurants because I dislike cooking. Ben her zaman, e, restoranları tercih ederim demiş. Çünkü, e, yemek pişirmeyi sevmiyorum demiş. Yemek pişirmeyi sevmiyor ama, e, bize ne diyordu? Dışarıda yemeği durdurun diyordu. Dışarıda yemeyin diyordu. Ama, e, arkadaş dışarıdan yemiş. Olmaz. Kim uymuyormuş kurallara? Isabella uymuyormuş. Cevabımız Denizli.
Devam edelim. Uh, read the text and answer the question. Teksti okuyun ve sorulara cevap verin demiş. E, tamam bakalım. Chloe and her friends eh, are talking about how they spent time on different websites yesterday. Chloe ve arkadaşları e, dün e, in, farklı e, web sitelerinde geçirdikleri vakitle ilgili konuşmuşlar. Chloe demiş ki I watched movies, e, studied e, and studied Italian. Filmler izledim ve İtalyanca çalıştım demiş. Ruby demiş ki I searched for tips about different recipes. Farklı tariflerle ilgili araştırma yaptım demiş. Lucy de demiş ki I learned about the latest event in the world. E, dünyada olan son olayları, e, son olaylar hakkında bir şeyler öğrendim demiş. Tamam. According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre which of the following is not one of the websites they visited? Aşağıdakilerden hangisi e, ziyaret ettikleri e, web sitesi web sitelerinden biri olamaz demiş. Yani film izleyecek, İtalyanca çalışacak biri, işte diğeri işte tarifler bakacak, diğeri de e, dünyadaki gelişmelere bakacak. E bakalım hangisi olabilir, hangisi olamaz. E, filmchoices nokta com film tercihleri nokta com. Bu olabilir mi? E, olabilir. Şurada film izledim diyordu çünkü. Film izlemeden dolayı şuraya bu A'yı ziyaret etmiş diyebiliriz. <clears throat> Devam edelim. extreme sports nokta com. Ekstrem sporlarla ilgili e, söylemiş e, bir internet sitesi ama ekstrem sporlarla ilgili bir şey yapan olmuş mu? Hayır, olmamış. O yüzden muhtemelen Bursa. Devam edelim. easy cooking nokta com. Easy Cooking, kolay pişirme. Tarif bakmıştı biri. Kim bakmıştı? Ruby bakmıştı. Buna C diyebiliriz. news around nokta com. Çevredeki olaylar e, diye böyle bir olaylar, e, haberler diye şey yapmış. News haberler demek çünkü. E, haberlerle ilgili birileri bakmıştı. Kim? Lucy bakmıştı. E, latest events diye. O yüzden buna da Denizli diyebiliriz. Kim açıkta kalıyor? Bursa açıkta kalıyor. Cevabımız Bursa. Güzel bir soru olmuş. Değişik birazcık soru olmuş. İnternet sitelerini katmış çünkü. Şöyle bir yıldız e, koyarım ben bu soruya. Devam edelim. <clears throat> Read the text, e, look at the visual and complete the statement. E, teksti okuyun, görsele bakın ve e, şu cümleyi e, doldurun, tamamlayın demiş. Teksti okuyalım bakalım ne diyor. A university club is organizing a five-day extreme sports camp for students. Bir üniversite kulübü beş günlük bir ekstrem spor kampı e, düzenliyormuş öğrenciler için. The club prepares a form to find out students' preferences for activities. Here is the form. <coughs> Kulüp bir e, form Bu şekilde bir form veriyormuş öğrencilere. E, hazırlık yapabilmek için. E, hazırlıkta e, öğrencilerin aktivite tercihleri, pre- preferences for activities, aktivite tercihlerini yansıtan bir form veriyormuş öğrencilere. E, ne vermiş? E, please tick the activities you want join. Katılmak istediğiniz aktivitelere tik koyun demiş. Şöyle işte Wednesday günlere ayırmış ve şeyler vermiş, sporlar vermiş. Tamam. According to the form, eh, students can try. Ö- e, forma göre öğrenciler deneyebilir demiş. Neyi deneyebilir? An air sport on each day except Sunday. Bir hava sporu, havada yapılan bir spor deneyebilirler demiş. Sadece pazar günü hariç. Bakalım öyle mi? Skydiving var, hava sporu. Tamam. Evet, deneyebilirler. Tuesday'e bakıyorum. Şey, Thursday'e bakıyorum. E, Perşembeye bakıyorum. Hang gliding var. Bir hava sporu. Deneyebilirler. Friday'e baktım. Ne var? Bungee jumping var. Havada yapılan bir spor. Gene Saturday'e baktım. Cumartesiye paragliding var. Gene havada yapılan bir spor. Pazar günü hariç diyordu. Pazar gününe bakmamıza zaten gerek yok. Diğer günlerin evet hepsinde bir hava sporu yapılabiliyormuş. O yüzden muhtemelen Adana doğru cevabımız. Ama ne yapalım? Ee, incelemeye devam edelim. Uh, water sports on Thursday and Friday. E, su sporları e, Perşembe ve Cuma demiş. Bakalım öyle mi? Perşembe e, su sporu yok. Değil mi? Perşembe yok. Çünkü dağ bisikleti ve hang gliding var. Bu hava sporu. Bu da, da karada yapılan spor. Friday'e bakıyorum. Bungee jumping, rock climbing sporu hiç yok. E, Perşembe ve Cuma'da. O yüzden ne yaptım? B'yi eledim. Only team sports on Wednesday. Sadece e, e, çarşamba günü sadece e, takım sporları var demiş. E, bakıyoruz. Hayır. Skydiving, surfing bunlar takım sporu değil. O yüzden C'yi de eledim. Indoor sports at the weekend. İçeri sporları hafta sonu demiş. Ama hafta sonuna baktığım zaman canoeing, paragliding, scuba diving, kayaking bunların hiçbiri iç mekanda yapılan sporlar değil. O yüzden D'yi de eledim. Cevabımız Adana. Güzel bir soru olmuş. Normalde sorulan e, sorulardan biraz daha kısa e, denilebilir aslında ama hoş bir soru olmuş. Bu tarz bir soru beklenebilir bence. Bir yıldız verdim ben bu soruya. Devam edelim. <clears throat> Ne demiş? Read the text, check the website and answer the question. Teksti okuyun, web sitesine bakın ve soruyu cevaplayın demiş. Peki, Mary is a sixteen-year-old girl. on altı yaşında bir kızmış. And she loves trying extreme sea sports. E, ekstrem su sporlarını denemeyi çok seviyormuş. She also likes visiting ancient places. Ayrıca e, antik yerleri de ziyaret etmeyi de çok seviyormuş. Fakat but she doesn't find e, Wildfire interesting. Wildlife interest, interesting, özür diliyorum. E, vahşi yaşamı ilginç bulmuyormuş. Tamam. Ve e, yedi yüz elli doları varmış. And she wants to buy a tour for herself. Kendine göre bir tur e, satın almak istiyormuş. yedi yüz elli doları var. Paraya göre bulacağız bakalım. <clears throat> Şimdi e, walking on the different cost demiş. sekiz yüz dolar demiş. Bu kafadan olmaz, değil mi? According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre bir soruyu okuyalım tabii. Yukarıdaki bilgiye göre which of the following tours can Mary choose? Mary hangi e, turu seçebilir demiş. Şimdi şu tura baktık, bu sekiz yüz dolar diyor. Bu kafadan olmaz, değil mi? Çünkü yedi yüz elli doları var. A historic tour demiş. Best of Egypt, e, age five plus, e, seven hundred dollars. yedi yüz dolara demiş. Bu olabilir ve e, ancient places neydi? Antik yerleri ziyaret etmeyi de seviyor. E, tarihi bir turmuş bu da söylediğine göre. O yüzden B olabilir. Buna bir şöyle tik koyalım. A safari tour demiş. E, Kenya'yı keşfedin diyor. on dört üzeri beş yüz dolar ama şeyi sevmiyor. Wildlife. E, vahşi yaşamı sevmiyor. Safari turlarında da vahşi yaşam olur. O yüzden safari turunu da eleyebiliriz. A boat tour demiş. E, bir bot turu. E, Island Hopper, e, Hopper adasında Learn to surf, surf yapmayı öğrenin diyor. Aslında ekstrem su sporlarını seviyor. Güzel. Age e, plus eighteen, ha, on sekiz yaş üstü girebiliyormuş ama kendisi kaç yaşındaydı? on altı yaşındaydı. O yüzden burası da olmaz. altı yüz dolar parası da yetiyor ama yaştan tutmuyor. O yüzden ne tutuyor sadece? Historic tour tutuyor. Cevabımız Bursa. Güzel bir soru bu da. Son sorumuza geldik. Bakalım ne diyor? <clears throat> Read the text, look at the table and answer the question. Text'e e, bakın, e, tabloya bakın e, ve soruyu cevaplayın. Tamam. E, Tom, David, Alice and Mary are e, brothers and sisters who have different responsibilities at home on different days. Tom, David, Alice, Mary e, kız ve erkek kardeşlermiş. Evde farklı evde farklı günlerde e, sorumluluklu sorumlulukları olan kardeşlermiş. Here is some information about their chores. E, burada diyor e, onların ev işleri hakkında bazı bilgiler var diyor. Tom has to prepare the meal. Yemekleri Tom hazırlamak zorundaymış. David must wash the clothes. David e, kıyafetleri yıkaması gerekiyormuş. Alice is responsible for outdoor chores. E, Alice e, dışarı işler, e, ev işlerinden sorumluymuş. Hani çöpü dökmek, alışveriş yapmak gibi. E, muhtemelen onlar yani. E, çamaşırları asmak da buna girebilir. Mary is in charge of cleaning the floors. Mary yerleri temizlemekten sorumluymuş. Tamam.
Tabloya bakalım. Şöyle bir tablo vermiş. Tamam. According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre who has a chore at the weekend? Kimin hafta sonu <clears throat> işi var demiş. Burada da günlere ayırmış. Gün, hangi günlerde hangi işlerin yapıldığını vermiş. Aa, kim diyor? E, weekend. Ha, hafta sonu diyor. Hafta sonu ne oluyor? Monday pazartesi, Thursday perşembe, Friday cuma. Hafta sonu ne var bir burada? Sunday var. Vacuuming var. Vacuuming neydi? Elektrik süpürgesiyle yerleri süpürmek. E, yerlerin temizliğinden kim sorumluydu? Mary sorumluydu. O yüzden cevabımız Denizli. <clears throat> Evet gençler, Mayıs ayının İngilizce sorularını sizin için şöyle bir inceledik. Bu soru da fena değil bu arada. Biraz kolay olmuş ama e, hoş bir soru. Yani bundan bir tık zor olabilir diye düşünmüyor değilim. Aa, fena bir soru değil. Bu da güzel. Ama çok kolay çıkıyor. Yani geçen ayın soruları e, daha zordu kıyasla. Ama bu tadın, e, bu tatla, yani bu soru zorluğuyla geçen ayın zorluğunun arasında çıkacağını düşünüyorum. E, o yüzden e, dikkatli olmakta ve özellikle bu sorularda çıkan kelimelerin hepsini bilmekle e, sınava güzelce hazırlanabileceğimizi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın gençler. Çalışmaya devam edin. Görüşürüz.